Ademin tövbesi kime karşı yapılmıştır ve kim tarafından kabul edilmiştir? Ötedeki bir tanrıya karşı mı bir tövbe vardır ve kabul eden ötede bir birim mi vardır? Yoksa bu tövbe de ve bağışlayış da aslında kendinden kendine midir? Tabii ki de Allah bizde olduğuna göre o tövbe de yine kendimizden kendimizedir. Yani aslında biz kendi suçluluk duygularımızdan, utanç duygularımızdan, pişmanlıklarımızdan ve hata diye adlandırdığımız geçmişte yaptıklarımızdan serbest kaldığımızda, kendi içimizde kendimizi affettiğimizde aslında Yaradan tarafından da affedilmiş oluruz. Çünkü o ötede bir yerde var olan bir birim değildir. Her şey kendimizden kendimizedir. Biz kendi içimizde kendimizi affettiğimizde, kendimizi kabul ettiğimizde, fark ettiğimizde yaptıklarımızı ve her şeyin olması gereken zamanda ve şekilde olduğunun bilincinde vardığımızda o zaman işte hem tevbemiz kabul olur hem blokajlarımız temizlenir ve bizim bilincimizin yükselmesi daha kolay olur. Temizleyelim mi kendi suçluluk duygularımızı, hata diye adlandırdıklarımızı, kendi utanç duygularımızı, pişmanlıklarımızı, şu alttaki 3 çakra cehennem alanından çıkıp bir kalp alanına, sevgi alanına gelip sonra da Yaradan'la bir ve bütün olalım mı? Hadi özgürleşelim artık.